İç Anadolu'dan Akdeniz'e, Güneydoğu Anadolu'dan Ege'ye yurdun dört bir yanında kuraklık alarm veriyor. Ağrı'nın su kaynağı Patnos Barajı da neredeyse tamamen kurudu.
Geçen sene baraj gene aynı şekilde çekildi ama bu kadarı değildi. Yani daha daha az çekildi.
Adacıklar ortaya çıktı, kuruyan toprak çatladı. Patnos Barajı'nda kuraklık her geçen yıl daha da kötüye gidiyor.
Normalde her yazın baraj çekilebiliyor ama bu kadar olmadı. Yani bu sene acayip bir kuraklık var.
Ağrı'da tarım arazilerini sulayan göçmen kuşların uğrak noktası Patnos Barajı kuraklık tehdidi altında. bin dokuz yüz doksan iki yılında hizmete giren baraj en kurak dönemini yaşıyor.
Su azalması kuraklığa bağlı olarak çok ciddi ekonomik sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliriz.
Baraj gölünü besleyen kaynakların kurumasıyla birlikte su neredeyse tamamen çekildi. Geçmişte suyla dolu olan havzada şimdi hayvanlar otluyor.